Yurttaşlar, şu anda Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifine şeker pancarı üreten bir tarladayız. Şeker pancarının geçen sene 1 kilogramının fiyatı 2,5 liraydı. Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi Başkanı'nın 25 milyon liraya Mercedes bilmem ne marka makam aracı aldığı geçtiğimiz günlerde basına yansıdı. Yani 10 milyon kilogram şeker pancarı karşılığı 25 milyon liraya bir makam aracı alan bir kooperatif başkanından bahsediyoruz.
Sikeceğim kadını kudunu ya.
Yurttaşlar, şu anda Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifine şeker pancarı üreten bir tarladayız. Şeker pancarının geçen sene 1 kilogramının fiyatı 2,5 liraydı. Kayseri Pancar Ekicileri Kooperatifi Başkanı'nın 25 milyon liraya Mercedes bilmem ne marka makam aracı aldığı geçtiğimiz günlerde basına yansıdı. Yani 10 milyon kilogram şeker pancarı karşılığı 25 milyon liraya bir makam aracı alan bir kooperatif başkanından bahsediyoruz. Bu kooperatif başkanı çok mu başarılı? 2025 yılı mali tablosuna baktığımızda basında yer alan haber şu: Kayseri Şeker'in 2025 yılı zararı yaklaşık 3 milyar TL. Kayseri Şeker Borsa İstanbul'a BIST 100'den giriş yapmıştı. Sanırım mali tablo sebebiyle olsa gerek BIST 100'den de çıkarıldı. Bu Hüseyin Akay geçen sene çiftçiye avans olarak verdiği mazotu çiftçiden 64 liradan kesti. Bahane olarak da paramız yoktu. Bankadan kredi kullandık, size mazotu öyle verdik. Bu da faizi size yansıtmak zorunda kaldık dedi. İşte bu Hüseyin Akay öyle bir adamdır ki Kayseri'den 100 kilometre bir pergel koyun, yarıçap çizin. Buradaki bütün siyasilerin %98'i Hüseyin Akay'la işbirliği içindedir. AKP, CHP, MHP, İYİ Parti fark etmez. Mesela Aziz Nesinlik bir hikaye söyleyeyim size.
Boğazlayan CHP ilçe teşkilatı her seçimde gider Hüseyin Akay'ı destekler. Hüseyin Akay 3 dönemdir gelir Boğazlayan'da AKP adayını destekler ve AKP adayına seçim kazandırır. İşte ülkenin hali budur. Türkiye idealizmini kaybetmiş insanların büyük bir parti kurduğu bir ülkedir. Bir avuç idealist de kalsak sonsuza kadar mücadelemizi, hak mücadelemizi, hukuk mücadelemizi devam ettireceğiz ve seni o arabaya bindirmeyeceğiz Hüseyin Akay. Takdir büyük Türk milletinindir.
Yavrular beslenmez, kendi yavrunuzu besleyin hadi. Şu boş tabaklarla kendi yavrularınızı besleyin. Hadi. Onlar ölsün, siz seyredin hadi. Kemikleri derilerine geçsin, siz seyredin hadi. Sizin evinizde böyle boş tabak var mı? Var mı? AK Partililer var mı sizin evinizde böyle boş tabak? Sizin gücünüz yetiyor. Bizimki yetmiyor. Şuraya kadar, şuradan şuraya kapıya gitmeye bile gücümüz yetmiyor. Bakın kapınıza girmeye gücümüz yetmiyor. Ama sizin gücünüz yeterken yapmıyorsunuz bu işleri. Bize bırakıyorsunuz. Biz evimizde hanım hanımcık oturmak istemez miyiz? Ben yazarım. Evimde yazılarımı yazıp gazetemde yayınlamak istemez miyim? Niye ben burada sürünüyorum? Niye şu hale getirildim ben? Reva gördüğünüz bu mu? Reva gördüğünüz bu mu?
Şöyle
İki kilo unu gönderemeyenler bana mı gücü yetiyor? Yazıklar olsun. Güçlüyseniz eğer, güçlüyseniz silahlar üretiyorsunuz. Fuarlar yapıyorsunuz. Gazze'li kardeşlerimizi öldüren silahları, silah tüccarlarını getiriyorsunuz. Fuarlar yapıyorsunuz. Onları ağırlıyorsunuz. Bizi sürüklüyorsunuz öyle mi? Yazıklar olsun. Ben bu kapıdan girmezsem, ben bu kapıdan girmezsem size yazıklar olsun. Ben vatandaşım. Ben size hakkı söylemek için geldim. Ben vicdanlı, merhametli bir kardeşiniz olarak sizin kulağınıza hakkı duyurmak için geldim.
Bu soru hazırlama biriminde veya soruları başkaları hazırladı tarzından ifadeler var. Bu da külliyen yalan. Soruları bizim İmam Hatip'te, bizim okullarımızdaki öğretmenlerimiz hazırlıyor. Sonrasında ihtiyaç duyulursa akademik anlamda üniversitelerden öğretim üyelerine soruların bilimselliği ile ilgili hakemliğine başvurulduğu olabilir ama bunlar bu soru hazırlama biriminde veya soruları başkaları hazırladı tarzından ifadeler var. Bu da külliyen yalan. Soruları bizim İmam Hatip'te, bizim okullarımızdaki öğretmenlerimiz hazırlıyor. Sonrasında ihtiyaç duyulursa akademik anlamda üniversitelerden öğretim üyelerine soruların bilimselliği ile ilgili hakemliğine başvurulduğu olabilir ama bunlar
Merhaba sevgili dostlar. Bugün Ankara Sıhhiye Adliyesi önündeyiz. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ve LGS çetesi hakkında suç duyurusunda bulunmak üzere bugün buradayız. 2 gün önce Milli Eğitim Bakanlığı önündeydik ve oradan duyurmuştuk. LGS skandalını aydınlatmayan, şaibelerin üzerine gitmeyen, bu memleketin tarihinde daha önce defalarca sınavlarda soruların çalındığını bildiğimiz bir ortamda bunları aydınlatmak yerine velilerin, öğrencilerin ve tüm toplumun içini ferahlatmak, buna yönelik açıklamalar yapmak yerine halka hakaret edenlerden hesap sormak için bugün buradayız. Yusuf Tekin halkın, çocukların bakanı değil, tarikatların bakanıdır. Bunu buradan bir kez daha ilan ediyoruz. Bunu yaptığı laiklik düşmanı bütün açıklamalarla, bunu LGS skandalının ardından yaptığı açıklamalarla ve bütün gerici uygulamalarıyla tekrar tekrar ortaya koymuştur. Bugün burada suç duyurusunda bulunuyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda eylemdeydik. Şunu duyuralım. Halk evleri olarak parasız, eşit, ana dilde ve laik, demokratik eğitim için mücadelemiz bulunduğumuz her yerde devam edecek. Ve herkese bir kez daha buradan çağrı yapıyoruz. Gerek suç duyurusunda bulunarak, gerek CİMER üzerinden şikayette bulunarak Halk Evleri bunun bütün metinlerini hazırladı ve bugün itibariyle sosyal medya kanallarından duyuracağız bu metinleri. Hepinizi başta hukuksuz şekilde şaibeli LGS sınavını aydınlatmayan Yusuf Tekin ve LGS çetesi başta olmak üzere bütün çetelerle, bütün tarikatlarla mücadele etmeye çağırıyoruz buradan. Bu yüzden 2 dakikanızı ayırıp suç duyurusunda bulunun, şikayetçi olun, mücadelemizin bir parçasına siz de bu şekilde destek verin. Hepinize şimdiden teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Avukat Mert Ekinci, Halk Evleri Derneği'nin avukatıyım. Şunu belirtmek isterim. Merkezi sınavların objektif ve şaibesiz bir şekilde yapılması eğitim hakkının en önemli unsurlarından bir tanesidir. Eğitim hakkı da anayasal bir haktır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu hakkı koruması, gözetmesi ve yerine getirmesi gerekmektedir. Ancak 2025 lise giriş sınav sistemi içerisinde yaşanan bu şaibeli olaylar öncelikle öğrencilerin ve onların nezdinde de velilerin anayasal eğitim hakkının önüne bir engel koymuştur. Biz Halk Evleri Derneği olarak bu hukuksuz sürecin içerisinde dahil olan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin dahil olmak üzere herkesin hukuken soruşturulması için ve bu şaibenin ortadan kaldırılması için gerekli mücadeleyi, gerekli hukuk mücadelesini sonuna kadar vereceğiz. Bugün suç duyurusunda bulunmak için Ankara Adliyesi'nin önüne geldik. Suç duyurumuzu gerçekleştireceğiz ancak bu bugünle sınırlı kalacak bir süreç değildir. Buradan tüm yurttaşlarımıza Mağdur olsunlar olmasınlar bu konuyla alakalı şikayetlerini iletmek, suç duyurusunda bulunmak için çağrı yapıyoruz. Bunun ilk adımını da bugün Ankara Adliyesi'nden Halk Evleri Derneği olarak gerçekleştireceğiz. Hukuksuz sürecin takipçisiyiz. Bu konuyla ilgili her türlü birikimimizi ve çalışmamızı da paylaşacağız. Saygılar.